Selam, ben Forcare. Bugün Stick Fight The Game oynayacağız. Yanımda Altuğ, Fan'Ext ve Almutaremi yani <laughs> Wuanx var.
Harbi.
Dediğim gibi bugün şey oynayacağız. Bu ekiple daha fazla video gelmesini istiyorsanız vesaire Roblox falan filan gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Neyse başlayalım. Bu arada zaten tepeden görüyorsunuz Altuğ kırmızı, Fırat mavi, Emir sarı. Yok lan, Emir yeşil, sarı benim. Fırat! Niye AFK'sın?
Arkadaşlar. Şimdi bu arada.
Mavi Fırat.
Oo. Bak.
Tamam, devam.
Benim gibi biri ile baş.
Oyundaki her şeyi düzelttim artık, bütün silahlar falan gelecek. Kılıç!
My stick bro.
Of.
Emir öldü. Arkadaşlar Emir öldü.
Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bunlar biliyor. Hop.
Oo. Ben hep ikiye kalıyorum ama win alamıyorum.
Devam ki. Bu arada ama keleş var şimdi.
Beatbox power. Hocam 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 hocam.
Nasıl lan?
<laughs> Nasıl lan?
Nasıl lan?
<laughs> Nasıl lan?
Hesap.
Nasıl aşağıdaydın oğlum sen?
Ban arkadaşlar. Nasıl oldu oğlum o?
Çiki bam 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 bam.
Bam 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 çik bam bam bam.
Geldim geldim geldim.
Geldiğinde öldün aslan parçası.
O silah benim arkadaşlar. Aa, öldüm ama.
Çat çat. Bam. Silah gel. Uf.
Oo.
Nasıl öldürdüm bilmiyorum.
Sakin ol.
Arkadaşlar bak şimdi. En kolay yolu.
Cidden sakin ol.
Bak.
Bak. Biz dostuz.
Ali abi nasıl öldüğümü bilemezsiniz ya.
Hı! Yürü git lan. Defol git.
Sen git lan.
He?
Yeah.
<laughs> Nasıl lan?
Nasıl lan?
Bana bakın. <laughs>
Ben yine yatıyor vaziyette.
Tek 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 tek.
Ben yine uyuyorum.
Bak bak.
Ya altı full uyuyor arkadaşlar ya. Olmaz öyle.
Gerçek hayattaki gibi.
Ana. Ana düşe.
Oh, oh.
Hey.
Onun oha ne yaptın lan?
Arkadaşlar lütfen lütfen. Git lan.
Öldürdü ya.
Git.
Hayır hayır.
Lan.
Ali.
Evet.
Git lan sen de. Aha yılan. Bam. Ay. Oha. Lan. Kendime mavi. 6 team 6.
<laughs> Altı, altı team, altı
6 team 6.
Ali kanka Alitim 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 Alitim.
6 team 6. Team. Lan
team, team, team.
Selamünaleyküm.
oğlum biz yıkıldık zaten.
Aga biz normalde de teamiz Fırat'tan.
Al onu al onu al onu. Bas bas bas.
Tamam, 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 tamam. Sık sık sık. Adamlara sıksana. Bana değil adamlara.
Hayır. Oy kazandım lan.
Arkadaşlar ben yok oldum.
Göte bala kazandım.
Bana değil.
Arkadaşlar göte bala kazandım.
Ben ne alaka? Allah.
Ben nereye uçtum?
Lan lan.
Ne oldu lan?
Arkadaşlar.
Ben nasıl kazandım arkadaşlar?
Triple
<laughs> Bana bak.
Oturduğum yerde kız.
Ali triple kill mi aldın?
Ben yapıyorum.
Onu ben yapalı çok oldu beyler. Ya hak.
Oha ben.
Oy.
Abi.
<laughs>
Altuğ Rovaş'a Tatar ki. Tarkıyor. Ya git git Altuğ.
Arkadaşlar bu arada klavye sesinden dolayı
Onu... Ne oldu lan?
Allah. Yatın lan aşağı. Şaka abi şaka. Abi ben sana şaka.
Nasıl kalkıyorsunuz lan yere? Oğlum öyle nasıl yapıyorsunuz lan? Benim duvarlar yok oldu.
Ya.
Nasıl lan? Yok oldu.
Sende de mi yok oldu Fırat?
Ben de duvarlar yok oldu birden.
Aynen aynen.
Sende yok oldu.
Bende de.
Keleş, keleş terörist.
O silah benim.
Arkadaşlar terörist Emir. Ya yürü git.
Benim lan, boş yapma.
Allah Allah gidiyorum ben.
Aa, nasıl öldüm lan? Nasıl öldüm lan ben öyle?
Yaşayacağım.
Kara delik.
Kara deli. O.
Say.
Kara deli alacaklar var.
Kara deli açacağım. Kara deli alacağım diyorum.
Oğlum ben şekilden şekile girmişim lan.
Sen tekme at.
Ben şekilden şekile girmişim.
Çat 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 çat. <laughs>
Ya.
<laughs>
Yürü git lan evlat.
Ya. O bıçak benim. Hayır o bıçak benim evlat.
Öldün lan evlat.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Çat bam.
Wow.
Ben yine uyuyorum.
Bu sefer ben ayaktayım.
Sadece izleyeceğim.
Hadi hadi. Sen kimi izliyorsun lan?
Sen kim izliyorsun lan?
Sen kimi izliyorsun oğlum?
Seni
Onun <laughs> o çocuğu izleyerek kazandım bunu.
ben, bu izleme halim galiba kanka. Dalıyorum şu an biraz.
<laughs>
Hayır.
Ne oluyor oğlum? Sakin olun.
<laughs>
Abi Ali ile aynı anda öldük. <laughs>
Ben nasıl bir benzetmedir?
Uy, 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 uy.
Allah silah Allah.
Arkadaşlar.
Allah silah.
Arkadaşlar.
Aga be Emir'in cesedi gitti. Aga be Fırat direkt gitti. Ceset meset olmadı.
Arkadaşlar.
Aga be silahım gitti.
<laughs>
Aga be ben gidiyorum.
<laughs>
Ya abi ya.
Aga be altı gitti.
Şey tim, Emir tim, Emir tim.
Tamam tim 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 tim.
Fırat altı team
Ben
Nasıl ölüyorum?
altı team altı team.
Tim, <laughs> bayağı tim
Altı amına.
Sen kime tim diyorsun?
oldular onlar.
<laughs>
Altı tim, altı tim. Şaka yaptım.
Tamam dur. Ya abi harbi. Tam bir
Aga be gariban altı tamam tamam dur diyor.
Lan biz Emir'le timiz oğlum.
kendimi üzüldüm.
Biz Emir'le timiz aslanım.
Ha.
Ulan.
Abi Emir hile açmış.
Ben ölmedim.
Uzi.
Onun sikim. Öldüm arkadaşlar. Az önce ölmemiştim, sonra bir tane daha mermi sıktı. Havaya uçup öldüm.
<laughs> Abi Emir bacağına açmış yürüyor.
Ama ya.
Ya hak. Hayır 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 hayır.
O benim.
Hayır hayır
Abi aldı ya.
Benim o.
o silah kullanamayacaksın evlat.
Benim o.
Arkadaşlar öldüm yeterin.
O benim. Abi.
Salın da yürüyeyim. Salın da gideyim. Abi one tap attım.
<laughs> Böyle böyle kazanırsan çok komik olur.
Abi Altuğ'yu astık. Altuğ'yu astık şu an.
Böyle kazanırsan çok komik olur.
Altuğ'yu astık şu an.
Lan ben değilim ama ben kırmızıyım yeter.
Pardon.
Harbi.
<laughs>
Yani bunun sırrındaki.
Emir gel.
Ölüyorum.
<laughs> Uy. Uy.
Oy oy mızraklılara saldırmayın artık.
Arkadaşlar.
Mızraklılardan uzak duralım arkadaşlar.
Neden öldüm lan ben?
Oh, hayır.
Ben iki yumruğa öldüm arkadaşlar.
Fırat mal mısın oğlum? Niye rushlıyorsun diyecektim ki ben öldüm.
<laughs> Hem de seni karşıdan karşıya fırla. Hem de alt uçtu.
Nasıl ölmedin? Oha nasıl öldü bu? Oy.
Ya Ali gel intikam.
Gel lan.
İntikam.
İntikam.
Onu ben öldüm. İntikamınızı sokayım ben öldüm. Ali var ya Emir'i busladı. Ay Fırat'ı busladı.
Demiştim intikam aldım.
Aa, ben kendimi mavi sanıyordum.
<laughs> Arkadaşlar yapmayın öyle.
Flamethrower, flamethrower.
Oo silah ne? Silah.
Oha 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 oha.
Yanından köpekler.
Ama haksızlık var arkadaşlar.
Niye?
Çünkü alev.
<laughs> Lan.
Oo silah bak.
Yıkılmadım ayaktayım diyecektim öldüm amına koyayım.
Yerden yere vurdu lan.
Yattım aşağı.
Amına koyayım.
Uf, Fırat. Fırat'ı havada.
Beni
Beni havada öldürdünüz ayılar. Yavaş.
Fırat seni havada
Fırat.
Beni buraya çek.
kanka ben öldürdüm. Lan oğlum tek delik burası mı ne?
Ya ben öldüm. Ne yapıyorsunuz abi, ne yapıyorsunuz?
<laughs> Altıya bak. Altıya bak nasıl ölmüş.
İyice.
Kardeşim alacağım şimdi.
Ya hak. Ya hak.
Bozacı geçiyor.
Bozacı mı geçiyor?
Ço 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 ço.
Fırat istesen BİM'den de alırsın.
Taslarım. Altuğ team Altuğ. Altuğ team.
Kanka team, kanka team, team,
Hey
Tamam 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 tamam.
team, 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 team.
bro bro hey.
Sokuştum sokuştum.
Tim harbi tim.
Ali sokuştum, Ali sokuştum.
Arkadaşlar team arkadaşlar arkadaşlar team.
Ama sokuşken ne?
<laughs> Team lan team dövmeyin team. Lan team ne yapıyorsunuz?
Ananı.
Lan ne yapıyorsunuz? Yaşıyorum.
Kim öldü?
<laughs> Emir.
Evet.
Ayak ucuyla ben kazandım arkadaşlar. Ayak parmağım.
Şey diyeyim mi bak. Team dedim bir anda dövmeye başladım.
Kardeşim uza.
Arkadaşlar
Uza kardeşim.
Ne oluyor?
patlatın patlatın patlatın.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oldu oğlum? Ben bir bak anlamadım.
<laughs> Kanka ben.
Ne oluyor lan? Uf.
Öldün mü?
Emir bana biri koydu var ya.
<laughs> Öldürdüm bir daha.
Bir de öldüm.
Öleceksin.
Ali tim Ali Ali.
Altuğ team.
Ömer tim.
Ali sokuştum, Ali sokuştum, Ali sokuştum.
Arkadaşlar team. Team. Bro team.
Tamam tim. Tim vurma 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 tim.
Team ben vurmuyorum team.
Tamam vurma vurma.
Team oğlum Altuğ da buraya geldi ben gidiyorum.
Tim 3 kişi tim. Tim tim.
Selamünaleyküm.
Team team arkadaşlar team.
Tim.
Tamam alayım onu.
Ah ah ah.
Team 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 team.
Ali hadi kazanalım Ali. Ali nasıl kaybettin?
Oha. Ali bak bak.
Team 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 team.
Tamam sonra bunları bak ne yapacağız biliyor musun bunları? Bak böyle bak öldürdüm.
Bir şey diyeceğim. Al.
Çağ.
Uy.
Onu.
Ali tekme attı herhalde arkadaşlar.
Abi altıya bakın domalık. Pardon.
Ben katlandım.
Vurdum. Şu lazer.
Fırat kardeşim. Fırat kardeşim. Oha mı?
Fırat sakin.
Fırat
Aparkat yedim.
Fırat.
sakin harbi ya.
Kanka ne yapıyor? Randy Orton. Yok Randy Orton değil lan. Roman Reigns misin sen?
Randy Orton değil. Roman Reigns kanka.
Aynen tamam. Roman Reigns misin sen?
Ben kafa attım nasıl?
Arkadaşlar ne yapıyor?
Abi.
<laughs> Bana vurdu, kendisi de girdi.
3 kişi. O kadar işsizsiniz ki 3 kişi bir kılıç için aynı lazerde öldü.
Abi çok severim.
Bak Emir şu an. O, nasıl? Aa kılıç. Gel lan. <laughs>
<laughs>
Evet.
Uy. Götüme soktum.
Ne oluyor lan?
Fırat yılanla.
Ya ben de Fırat'ı arıyorum.
Arkadaşlar Fırat yılanla dans ediyor orada.
Ben neredeyim lan?
<laughs> Fırat uçtu arkadaş.
Sen içeri girdin. Hayır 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 hayır.
<laughs> Bana bak. Bana bak ne kadar da güzel eğleniyorum.
Hadi hadi kazanacağım kazanacağım.
Ali kazandı.
Aynen. Öyle nasıl kazandın?
Bu arada şerefsiz Fırat duvarın arkasına, yani haritanın dışına çıkmış. Oy dikene oturdum.
Dikene mi oturdun?
Bak kanka aşağıda. <laughs>
Easy man easy.
Fırat kafa üstü çakıldı amına. Daha blok indi.
Sakin olun. Sakin olun.
Ne oluyor abi? Göte bala kazandım.
Aha kim alırsa arkadaşlar. Ama birbirimize vurmayalım alana kadar.
Tamam.
Vurmayalım dedim salak.
Vur. Lan sen vurdun gerizekalı çocuk.
Oo. Ne nasıl aldı lan o?
Abi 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 abi.
Fırat gel lan yumruk yumruğa. Gel lan Fırat.
Ölümü gönderdiler ona.
Gel lan Fırat yumruk vs gel. Fırat gel yumruk vs atacağız gel. Gel. Gel gel. O Dodge Master. Uf.
Doj. <laughs>
Çat.
Sen... Hadi. Hadi Fırat sadece bir adam öldüreceksin.
Kanka sen bendensin.
Ne?
Ya salak aldı sen bendensin. Niye onun motivasyon veriyor? Şu an Altuğ ve Emir çok şanslı.
Harbi ya.
Ama ben daha şanslıyım.
Hayır ben de şanslıyım.
Ya bak gel Altuğ gene benim boss olduğum yerde AFK.
Emir niye ölü taklidi yapıyorsun kanka? Ölmediğini biliyorum.
Öldüm zannettim. Dikene çarptım, öldüm zannettim.
O kendi canım yarıya. Aa! Tamam. Tamam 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 o zaman çat. Bu kadar. Arkadaşlar bu kadar da kolay olmayın yani lütfen.
Arkadaşlar buradan ne anlıyoruz? Ali Galatasaraylıymış. Neden? Çünkü sarıydı ve kırmızı boss aldı. Bu bir Galatasaraylı.
Ben Beşiktaşlıyım kanka.
Hayır sen Galatasaraylısın. Gizli Galatasaraylısın.
Galatasaraylı seni. Sen kime Galatasaraylı diyorsun lan?
Git lan Galatasaraylılar ölüp.
Patla. Kanka ben Beşiktaşlıyım.
Hayır sen gizli Galatasaraylısın oğlum, belli etme.
Hey Altuğ, shut the fuck up are you doing? Ya nasıl takım tutmaz? Altuğ'un bilmediği bir şey var. Altuğ'un mikrofonu kapalı.
Harbi.
Ya konuşuyorsa.
Harbi mikrofonu kapalıyım.
Hayır mızrak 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 please mızrak.
Arkadaşlar.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Öldüm. Ali lanetli bıçağı aldı. Ali lanetli bıçağı aldı, ondan öldü.
Evet de Fırat sen nasıl öldün biliyor musun?
Boss mu? Arkadaşlar boss.
Evet.
Boss mu bu?
Ben sana mızrak attım ya, benim mızrağım duvardan geri sekip sana vurdu. Sarı sarı.
Aha ben Fenerbahçeliydim arkadaşlar. Doğru. Doğru.
Arkadaşlar ben takım tutmuyorum.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne?
<laughs> Fırat ölüyor.
Fırat, Fırat. Adam ol. Fırat adam ol. Fırat öl.
Ne adam lan?
Fırat öleceksin Fırat.
Hadi öldürün ya. Hadi öldürün öldürün. Aa ölmemiş lan. Oğlum öldü.
Abi ne oluyor?
Fırat kanka.
Sakin olun.
Kanka ilk ölen boss sensin.
Sakin olun. Sakin olun.
<laughs> İlk sen ölen boss.
Sakin olun.
Fırat ölecek.
Sakin olun.
Fırat ölecek. Fırat öldü.
Easy game.
Sakin olun abi.
Fırat öldü.
Lütfen sakin olun ya. Bir sakin ya.
Hayır.
Tamam bak bir daha adam ol, bir daha yapma.
Tamam yapmayacağım abi.
Aa ne oluyor oğlum, sakin.
Sadece Altuğ'yu öldürsene lütfen lütfen. Altuğ'ya sadece full Altuğ'ya fokus.
Hayır.
Hayır. Neden ben?
Salak beni öldürdü. Salak beni öldürdü. Full Altuğ'ya fokus arkadaşlar. Ya Altuğ dedim aptal.
Bana bakın.
Bu map'te ölürsem adamım.
O abi Ali'ye fokus beyler. Ali'ye fokus.
Hayır yok böyle bir şey ama bana fokus yaparsanız top olmam.
<laughs> Ali öldü.
Arkadaşlar videonun bu kısmını keseceğim biliyorsunuz.
<laughs> Ya hayır ya. <laughs>
Ali'nin ölmesiydik sonra.
Keseceğim, keseceğim.
Beyler telif atın direkt.
Telif atacağım.
Vallahi ben de telif atarım ki.
Kanka benim yalan söylemiş olmam telifle atacağınız bir şey olmuyor ya. Tamam kesmeyeceğim, vallahi kesmeyeceğim.
Kanka kesme sakın.
Tamam kesmeyeceğim, kesmeyeceğim.
Buraları kes ama. <laughs>
Yok buraları da kesmeyeceğim.
Yok kesme buraları da kesme yok.
Kesmeyeceğim.
Harbi kesme buraları da, ne gerek var.
Başını alırsın.
Evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, ki bunu videonun başında söyledim. Ama tekrar tekrarlayacağım. Eğer bu ekiple Altuğ, Fırat, ben, Emir'le beraber daha fazla Stick Fight The Game veya başka oyunların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Ne? Görüşürüz.